Türkiye'de şirket dendiğinde, holding dendiğinde akıllarda hemen o beliriyor. Yer aldığı çeşit çeşit sektörle milyonlarca kişiye ulaşıyor. Hal böyle olunca bankacılık gibi bir alanda da bir iştirakinin bulunması kimseyi şaşırtmıyor. Fakat günümüzde onu bankacılık alanında Yapı Kredi markasıyla görsek de geçmişe gittiğimizde bizi farklı bir isim karşılıyor. O isim Koçbank. Peki Koçbank'a ne oldu? Türkiye'nin en köklü ve en büyük holdinglerinden birisi olmasına karşın Koç grubunun bile bir bankası battı mı yoksa durum sanıldığından daha mı farklı? Koçbank'ın hikayesi markaların hikayelerinde sizlerle.
Kredi kartı 1. Faiz oranı uçuyor. Kredi kartı 2. Her yerde taksitlendirmez. Kredi kartı 3. Borcuyla başa çıkılmaz. Şimdi biz size çözüm getiren bir kredi kartı önersek, bu kartla dünyanın ve Türkiye'nin her yerinde taksitli alışveriş yapabilseniz, işte bu kart Koçbank Kredi Kartı. Gelin siz de çözümle tanışın. Koçbank.
Çarşamba akşamı bir anket yayınlamıştım ve oyuncak devi Toys R Us'a ne oldu hikayesine birlikte bakalım mı diye sordum. İbrahim Halil adlı bir takipçim de demiş ki abi Koçbank'ın hikayesini anlatsana. Bir de koca koca tıpkı Melih Gökçek'in yazdığı gibi yazmış bunu İbrahim. Bu arada Melih Gökçek de İbrahim Melih Gökçek biliyorsunuz. Rastlantının böylesi. Şimdi doğrusunu söylemek gerekirse Koçbank'ı ben unutmuştum. Ki aslında hikayesi yıllar yıllar önce son bulmadı. Hatırlayabileceğim bir dönemde son buldu. Bundan 16 sene öncesi. Fakat nedense gerçekten de Koçbank'ı ben pek anımsamıyorum. Ama böyle bir öneriyi görünce hemen bir araştırdım. Dikkatimi çekti ve dedim ki tamam bu hafta bunu anlatayım. İbrahim'e önerisi için buradan teşekkür edeyim. Onun haricinde videoların altına sizler de bu şekilde önerilerinizi ekleyebilirsiniz. Aslında bir videoyu öneri neticesinde hayata geçirmem bazen bu kadar kolay olabiliyor. Ama daha önce birkaç videoda da ifade ettiğim gibi bu tabii ki tüm önerilere yönelik video yapacağım anlamına gelmiyor. Olabildiğince onları bir filtreden geçiriyorum ve kendi kriterlerime göre tamam bunu yapabilirim deyip onu yapmaya karar veriyorum. Koçbank'ta olduğu gibi. Neticede yorumların büyük çoğunluğunu okumaya çalıştığımı ve öneri ve görüşlerinizi dikkate aldığımı bilin. O yüzden önerilerde bulunmaya, görüşlerinizi aktarmaya devam edebilirsiniz. Bu arada özellikle kadın takipçilerimin de hangi markaların hikayesini dinlemek istediğini merak ediyorum. Onlar özellikle yorumlara yazabilir. Ayrıca erkek takipçilerim de annelerinden, eşlerinden, kız arkadaşlarından, kız kardeşlerinden aldıkları önerileri de yine yorumlara ekleyebilirler. Şimdi gelin Koçbank'ın hikayesine başlayalım. 1985 yılının Haziran ayındayız. Divan Otel'de bir toplantı yapılıyor. Basın toplantısı. Bu toplantı Türkiye'nin büyük holdingi Koç Holding ile American Express'in kuracağı bir ortaklık hakkında yapılan bir toplantı. Bu ortaklık bir banka için kurulacak. Bu bankanın sermayesi 6.8 milyar lira olacak o dönemin parası. İsim o dönem henüz belli değil. Ortaklık yapısının ise %51 Koç, %49 American Express olacağı o dönem basına yansıyan ifade. Bu arada American Express o dönem Türkiye'de zaten var olan bir banka. Hatta öyle ki 80 sonrası Türkiye'ye giren ilk yabancı banka. Yani bu toplantının yapıldığı tarihe kadar Türkiye'de zaten 5 yıldır faaliyet gösteriyorlar. 1985 yılında da yani bu toplantıdan bir yıl önce 7 milyarı aşkın bir kar açıklamış. Özellikle Türk müteahhitlere finansman sağlayan bir banka. Ben her ne kadar yeni bir banka kuruluyor olarak ifade etsem de ki aslında durum böyle olsa da şöyle bir detay daha var. Bu yeni banka American Express'in zaten var olan şubelerini de devralacak. Yani onun üzerinden ilerlenecek. Rahmi Koç o dönem basın toplantısında bu şekilde açıklamış. Basına böyle yansımış. 11 Şubat 1986 tarihli Milliyet Gazetesi'nde bir içerik görüyoruz. Orada tıpkı biraz önce anlattığım gibi yine sermayenin 6 milyar 800 milyon olduğu bilgisi tekrar edilmiş. Ortaklık yapısı da yine %51 ve %49 olarak yazılmış. Fakat burada farklı bir durum var. Biraz önce hatırlarsanız %51 hissenin Koç grubuna, %49'un American Express'e ait olacağını söylemiştim. Ama bu haberde Rahmi Koç'un ifadesine göre %51'in American Express'e, %49'un Koç grubuna ait olacağı bilgisi yer alıyor. Yani az önce söylediğimin tam tersi. Şimdi bunun sebebi nedir? Haberlerden birisi yanlış mı yazdı ya da sonradan alınan kararda bir değişiklik oldu ve yüzdeler mi değişti onu bilemiyorum. Ama buranın da altını çizmiş olayım yanlış bilgi vermemek için. Bu yeni ortaklığa dair o dönem gazetelerde kocaman ilanlarda görüyoruz tabii. Fakat Şubat 1993'e geldiğimizde bu kez yeni bir haberle karşılaşıyoruz. Aradan 7 yıllık bir süre geçmiş ve ortaklık yapısının değişmesi noktasında önemli bir adım atılıyor. Hatta ortaklık yapısının değişmesi demeyelim de buna, ortaklık yapısının son bulması diyelim. Çünkü Koç grubu bankanın tüm hisselerine sahip oluyor ve artık şirket tamamen bir Türk şirketi oluyor. Yani Amerikalılar çekiliyorlar. Bankanın adı da haliyle değişiyor. Çünkü ortaklık ilk kurulduğunda isim Koç Amerikan Bankası aslında. Ama şimdi Amerikalılar devre dışı kaldığı için artık yeni adımız Koçbank oluyor. Basında o dönem şöyle bir bilgi de var. Deniliyor ki Amerikalıların bu ayrılma sürecinden zaten bir iki sene geriye doğru gittiğimizde bunun işaretleri belliydi. Nereden belli derseniz o dönem bankanın genel müdürü Amerikalıyken değişiyor. Yerine Türk bir genel müdür geliyor. Yani yönetim yavaş yavaş zaten Türklere geçiyor. Koçbank yerli statüye dönünce uzun vadeli hedefi artık şu oluyor. Bireysel bankacılıkta ilerlemek ve şube sayısını artırmak. Geniş bir kitleye hitap eden bir mevduat bankası olmak. Geliyoruz 2001 yılına. Koç grubu bu kez de Koç Finansal Hizmetleri kuruyor. Ne işe yarıyor Koç Finansal Hizmetler? Aslında Koç'un Finans sektöründeki bütün şirketlerini bir arada tutan çatı bir yapı. Böylece finans kurumları arasında Koç bir entegre yapı kurmuş oluyor. Müşterileriyle de daha çeşitli ilişkiler kurma noktasında aslında bu önemli bir adım. 2002'de Koç'un bu oluşumuna İtalyan UniCredit %50 ortak oluyor. Tabii bu yeni ortak güçlü bir ortak ve bu ortakla birlikte Koç'un hedefi yine kendi alanında en iyi şirketlerden birisi olmak bankacılık alanında, finans alanında. Şimdi Koç Bank'ın başına daha sonra neler geldi ondan bahsedeceğim ama önce bankanın aktif olduğu süreçte yayınladığı bazı reklamlar vardı. Kısaca onları konuşalım. Efsane bir reklamda o adlı seride zaten reklamlara bakıyoruz biliyorsunuz. Burada bu reklamları çok detaylı incelemeyeceğim. Çok detaylı ele almayacağım. Sadece yüzeysel olarak birkaç şey söylemek istiyorum. Bir kere ilk olarak şuna bakalım. Reklamlarda hangi noktalara temas ediliyor? Neler anlatılıyor? Reklamlar tabii ki bireysel bankacılık alanında müşteri hedefleyen her bankanın yapacağı gibi kredi kartı, kredi gibi ürünlerle alakalı reklamlar oluyor. Girişte Koçbank'ın kredi kartına dair yayınladığı reklamdan bazı kesitler vermiştim. O reklam bence başarılı bir reklam. Benim keyifle ve merakla sonuna kadar izlediğim bir reklam oldu bu videoyu hazırlarken. Bunun haricinde kredi ürünleriyle alakalı olan reklama baktığımızda bu reklamı çok başarılı bulduğumu söyleyemeyeceğim. Ondan da kısa birkaç kesit vereyim size.
Kışın bana zam gelir, ödemeler vız gelir kredisi diyebilirim. Baharda çocuğun okulu taksit bekler. Ben az öder kredisi de olabilir.
Biz ona Koçbank Konut Kredisi diyoruz. Koçbank.
Koçbank'ın o dönem yayınladığı bir diğer reklamda Fonobank reklamıydı. Ne demek bu şimdi? Yani Koçbank zaten bir banka, Fonobank ne oluyor diye düşünebilirsiniz. Fonobank, Koçbank'ın telefon bankacılığı ve bankacılıkla alakalı pek çok işlemi o dönem telefon bankacılığı üzerinden Koçbank müşterilerine sunuyor. Bunu da farklı farklı reklamlarla anlatıyor müşterilerine.
Gözünüz aydın, sizin oğlan da dönmüş.
Ya döndü de işe bile başladı. Bankada.
Oo, görevi neydi?
Hiç sorma. Uzmanım diyor, görevim çok önemli diyor. Bütün gün telefona baktırıyorlarmış çocuğa.
Kart hizmetleri, fatura ödemeleri, vadeli vadesiz mevduat hesapları.
Selimciğim, ben annen. Bu akşam dayınlar gelecek de. Sen iyisinden anlarsın. Gelirken 2 kilo hamsi alır mısın diyecektim. Hadi akşama görüşürüz.
Tamam anne.
Öptüm canım.
444 0555.
Fonobank.
Şimdi erişebildiğim 3-4 reklama bakmış olduk. Dönelim tekrar kaldığımız yerden hikayenin gidişatına. En son bıraktığımız noktada Koç Finansal grubuyla UniCredit arasında bir ortaklık kurulmuştu. İşte Koç Finansal Hizmetler altında bulunduğunu söylediğim Koçbank 2005'te Yapı Kredi'nin hisselerini satın alıyor. Bu arada sadece Yapı Kredi'nin banka kısmının hisseleri değil, aynı zamanda leasing, factoring, emeklilik, sigorta gibi iştiraklerini de alıyor. Yapı Kredi'nin hikayesini kanalda anlatmadım fakat Yapı Kredi'nin hikayesinden kısa bir kesite Bir Zamanlar Çukurova adlı videomda Mehmet Emin Karamehmet'in Çukurova Holding'inin hikayesini anlattığım videoda kısaca değinmiştim. Merak edenler ona da kartlardan ulaşabilir. Söylediğim üzere Koçbank Yapı Kredi'nin hisselerini aldı. Ardından 2006'da Koçbank ve Yapı Kredi birleştiriliyor. Bu birleşmenin yapıldığı o dönem önemli de bir etkinlik yapılıyor. Beyazıt Öztürk'ün, Sezen Aksu'nun, Kenan Doğulu'nun yer aldığı dev bir etkinlik organize ediliyor. Bir birleşme partisi gibi düşünebiliriz bunu.
Burası Yapı Kredi.
Birleşme işlemi şöyle oluyor. Koçbank tüm alacaklarıyla, tüm borç ve yükümlülükleriyle Yapı Kredi bünyesine katılıyor. Birleşme sonrası artık yola Yapı Kredi olarak devam ediliyor ve böylece Koçbank marka ismi olarak artık hayatımızdan çıkıyor. Ama tabii ki şubeleri Yapı Kredi şubesine dönüşüyor. O dönem Koçbank'ın 143, Yapı Kredi'nin de 432 şubesi var. Yani toplamda 575 şube. Yapı Kredi'nin sitesinden yatırımcı ilişkileri bölümünden bugünkü şube sayısına baktığımızda 805 şubeye sahip olduğunu görüyoruz. Bu arada bu bilginin yanı sıra sayfada çok çarpıcı bir bilgi daha dikkatimi çekti. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bence sizin de dikkatinizi çekecek. Ekranda yer alan son cümlede gördüğünüz gibi 2022 yılının ilk çeyreğinde Yapı Kredi Bankası bünyesinde gerçekleşen işlemlerin %98'i şube dışı kanallardan gerçekleşmiş. Bu ciddi anlamda çarpıcı bir oran. Çok çok dikkat çekici bir oran. Artık hepimiz mobil bankacılığı, internet bankacılığını çok aktif kullanıyoruz. Tabi burada şube dışı dediği için ATM'ler ve telefon bankacılığı da buna dahil. Yani sadece mobil bankacılık ve internet bankacılığı değil bu. Fakat yine de bahsettiğim kanallar, alternatif kanallar çok aktif ve zaten Türkiye'nin dijital bankacılık alanında iyi bir noktada olduğunu da hepimiz kabul edebiliriz diye düşünüyorum. Bu Yapı Kredi özelinde söylediğim bir şey değil, genel anlamda birçok banka özelinde söyleyebileceğim bir şey. Şimdi dijital bankacılık alanındaki ilerlemeden tekrar Koçbank'a gelecek olursak 1980'lerde başlayan bu hikaye 2006'da söylediğim gibi ismen son buluyor. Çünkü şubeler Yapı Kredi bünyesine geçtiği için aslında varlık orada hala devam ediyor diyebiliriz. Tabi ismen derken devir gerçekleştiği için tüm kayıtlar, biraz önce söylediğim gibi tüm alacaklar, tüm borçlar, yükümlülükler de Yapı Kredi bünyesinde artık. Yani sadece tabelalar Yapı Kredi oldu, hesaplar, süreçler ayrı yürütülüyor gibi bir şey yok tabii ki. Bu zaten çok mantıksız olurdu. İşte Koçbank'ın hikayesi ana hatlarıyla bu şekilde. Türkiye'nin bu denli büyük bir grubunun bankası hakkında internette çok fazla bir şey kalmamış olması da yine dikkat çekici. 2000'li yıllarda batan veya TMSF'ye devredilen herhangi bir bankayı anlatsam o zaman onun hakkında bilgi bulamamayı belirli ölçüde normal karşılayabilirdim. Ama 2006 yılına kadar varlığını sürdüren ve dediğim gibi Koç grubu bünyesinde olan bir bankayla alakalı şu an internette çok kısıtlı bilgi olması ciddi anlamda şaşırtıcı. Şunu da ekleyeyim, tahmin edeceğiniz üzere Koçbank kapandığı için sitesi de kapalı. Fakat arşiv üzerinden sitesindeki belirli menülere ulaşıp oralardan bilgi alabileceğimi düşündüm. Yani örneğin hakkımızda, tarihçe, kurumsal gibi menülerden. Fakat sitenin teknolojisi artık günümüze göre çok eski bir teknoloji olarak kaldığı için bu bilgilere de ulaşamadım. Geldik videonun sonuna. Bu benim anlattığım ikinci banka hikayesi oldu. İlk anlattığım hikaye İş Bankası'ydı. Ona da kartlardan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.